Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GT Racing oynuyoruz. Bugün GT Racing'de iyice gelişeceğim. Şu an gördüğünüz arabam Hyundai. Gerçekten ben bu arabayı çok seviyorum. Ama çok seviyorum değil ama yine de seviyorum. Arkadaşlar, şimdi buradan hemen yarışa girelim. Haritayı açtım. Buradan yarışa gireceğim. En kolayını seçeceğim. Yenilmemek için tabii ki de. Bugün biraz para kasacağız. Şina diye biri çıktı karşıma. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yarışa. Bir ve başladık. Nitro'ya bas. Her halükarda kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada tablette serisini seviyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Devam gelecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. GT Club. Evet, grubumuza girdik. Şu an Club dediği arkadaşlar garaj bu arada. Garaja giriyorsun anlamına vermeye çalışmışlar. Arkadaşlar, şimdi bir tık daha zor bir yarışa gireceğiz. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, şu an diye biri çıktı karşıma ama o nasıl bir isim anlayamadım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Nitro! Hadi. Nitro kurtar bizi. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Arkadaşlar, şimdi buradan arabalara bakalım beraber. Birinci yere geldik. Mazda 3 var. Mini Cooper S var. Audi A1 var. Bizim arabamız Hyundai var. Hyundai Sonata. Mercedes-Benz i250 var. Toyota Celica var. Toyota Corolla var. Ve Toyota Yaris var arkadaşlar. Bu arabalar yani Yaris, Toyota Yaris'i çok sevmem ben. Yani Toyota'yı normalde sevmem çok fazla. Sevmiyorum yani.
Arkadaşlar, şimdi burada bir daha ladder'a girelim. Evet arkadaşlar, Hüseyin geldi yanımıza. Merhaba Hüseyin. Evet. Şu anda. Başlayalım. Şu an yendik. Kazandık. Arkadaşlar, şu an 5374 param var. Şimdi arabamızı bir güzel upgrade yapalım. Allah. Yanlışlıkla şeylere girdim. Arabalara girdim. Buradan. Şimdi arkadaşlar, turbolara bakalım, araba demir intake var. Ama ben nitro almak istiyorum. Üçüncü seviye yaptık nitromuzu. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha haritaya girip bu sefer easy mod deneyeceğiz ama easy modda bir sürü şey var. Bir sürü seçenek var. Hemen şuradan girelim. Pro'yu yapmayın arkadaşlar, çok zor. Amatörü yapabilirsiniz ama ben beginner. Bu arada o adımlar, onlara adımlar diyorlar arkadaşlar. Adımlar basamak. Adımlar basamak. Basıyoruz gazı arkadaşlar. Onlara işte bazı insanlar var çok zor. Onları yenerek kazanıyorsunuz. Onlara ben daha çok basamak diyorum. Adım diyorum, şeyler diyorum. O yüzden ben de size öyle dedim. Arkadaşlar, şimdi ikinci seviye arabalara bakalım. Ford Focus var. Severim bu arabayı. Bir de Jaguar var arkadaşlar. Jaguar ama almam benim imkansız. Gerçekten ama bakar mısınız? Geçtik. Ben var.
Serco var. Lexus LS 350 var. Nissan 370Z var. Camaro SS var. Dodge Challenger var. Toyota GT var. Honda Civic var. Benim dayımın arabasıdır kendisi. Tıp tıp aynısı yani. Audi TT, Alfa Romeo. Güzel arabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diyorum. Görüşürüz ve bay bay diyorum.